Dünyadaki en zor mesleklerden bir tanesi olsa gerek. Hani bir o kadar yakınken aslında bir o kadar da uzak olmak. Her şey gözünün önünde canlanan bir film şeridi gibi geçip gidiyorlar önünden. Ama bir türlü elde edemiyorsun işte. Tek yapman gerek bakıp çekmek. Şey, kamerayla.
Tamam patron, yeter bu kadar kaldırdım. <laughs> O bölüm olmadı, onu kaldırdım. Hmm. <laughs>
Oğlum çok gevşek birisi düşünsene kıza gidip böyle yenge ağzına sağlık valla dediğini. Ya da kameraman mahalle abisi çocuğa böyle lan yaş tahtaya kuru ayakla bastın mı? Ya da tuvalet terliğini cibildattın mı?
Ya orası öyle olmayacak. İlla gelip ben mi göster? Çekil şuradan, çekil. <laughs> Bunu yapamam. <laughs> Bir saniye. Bak şuradan alacaksın bacağı işte böyle. <laughs> Çok pislik, kendimden iğrendim.
Harbiden la ben herifleri çok merak ediyorum. La önünde adam karıyı dümdüz ediyor ya. Bama güme güreşiyorlar, çığlıklar, haykırışlar, küfür kıyamet, inlemeler havada. Adam cool bir şekilde çekim yapıyor. Zoom falan yapıyor böyle. Çok dirayetli bir adam olması lazım. Ya da ekmek parası gözüyle mi bak? İş disiplininden dolayı mı acaba?
Yaklaşayım mı? Yaklaşıyorum. Abi titriyor, tek el yapacak bir şey yok. Ha ha ha, dokunmadan geliyorum ha şimdi. <laughs> Getir ağzıma atıyorsun.
Çek çek öldüm burada da. Ne film abi, ben onları filme mi çekecektim? Ben başka bir şey...
Uğraşma olmuyor. <laughs> Oğlum ben her gün neler görüyorum. Ya beni etkileyebilmek için altı aydır fitness'tan çıkmadığını, götünün üzerine adımı yazdırdığını biliyorum. Biliyorum ama olmuyor. Ben artık iş çıkmam. Bence önce adımı sil, sonra da mankenlik ajansına yaz.
Paydos. Kamerayı koydum buraya. Efendim abi? Yok ya, bu sorun olmadı. Çektim de geldim ben. Vallahi çektim de geldim. Yok vallahi. Artık çekip de geliyorum.
Evet abi. Evet abi. Yönetmenim. Yönetmenim bu çok hızlı ya. Şu kurşunları çeken kameradan yok mu? Abi yalnız bak bana doğru yapma onu geçen. Abi yap. Abi bana sallıyorsun sonra bana ateş ediyorsun ya.
Okey abi, veriyorum müziği, tamam mı? Hadi başlıyoruz. Evet abi, yavaş yavaş, acele etme, yavaş yavaş. Evet abi, evet, aynen aynen. Evet abi, evet, hızlı hızlı abi, şu an hızlı abi. Evet Şahin abi, arkandayız abi. Abi öldürmeyelim, lazım olacak daha.
Hayalimdeki meslek. Çok süper headline. Onaylıyorum sizi.
Porno kameramanlarına. Oğlum adamlara acıyorum ya. Vallahi acıyorum. Düşünsene adam gözünün önünde yapıyor sen. Ne çaktı be. <laughs> Bir arsız kız ben miyim ya?
<laughs> Porno kameramanlığı gerçekten çok garip bir meslek ama onun dışında ben porno montajcısını daha garip buluyorum. Yani düşün, o çekilen görüntüleri adam bilgisayar başında montajlıyor. Şuraya şunu koyayım. Şuraya alttan vurdurayım falan. Daha garip bence.
Şimdi arkadaşlar e, porno kameramanları e, o çekimi yaptıktan sonra bu sefer onlar kameranın önüne geçiyor. Bilmiyor muydunuz? Önce çekiyor, kamera arkası, sonra kamera önü. Bu iş böyle dönüyor.
Biraz. Biraz da arkaya. Orta abi dediği bulamıyorsun. İn yukarı çık. Ya ne yapacaksın sen? Zor iş değil mi ya?
Nurçin gibi olurdu.
Bizim sette vardı bir çocuk, delikanlı genç. Fikri'ydi adı. Her seferinde kamerayı düşürürdü.
Kestik, Fikri kamerayı düşürdü.
Fikri bak, oğlum bak senin yüzünden yirminci tekrardayız. Seni yatırır sikerim. Öyle bir sikerim ki tutar.
Akın gel, Asil çağırdı.
Tamam abi, geliyorum şimdi. Geldim. Şunu bir saniye tutar mısın? Lan bu ne taraftaydı?
Sağ sol taraf. Sakin ol ama.
Ya abi kaldırsana şu bacağı ya. Al omzuna, al omzuna. Ha çevir abi, çevir. Çevir abi. Abi şu kamerayı tut, ben geliyorum. Bir
Yalnız arkadaşlar orada kameraman diyor yani, yönetmen demiyor ki, herkes yönetmen tribine girmiş. Tutacaksın, çekeceksin, başka bir bok yok. O işe girersen zaten oyuncusun. Yani hadi devam kızlar. Benim gibi.
Abi çok az ses. Kameraya bak, böyle bağır, böyle olmaz. Bak böyle. Gördün mü? Sen bir tur at abi, sen bir tur at. Abi sen bir tur at. Evet hazırsak Jessica aç bacaklarını. Johnny sen de üstten üstten, üstten üstten çalış ya. Olmuyor olmuyor, daha tempolu. Johnny hadi. Böyle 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 bir öğretemedim ya.
Bahri, Bahri. Lan şu kamerayı düzgün tut lan. Tek elinle tuttuğun ne kadar belli amına koyayım. Kaydırıyorsun görüntüyü. Bütün işi ben yapıyorum burada. Bizim de canımız var be.
Tabii adamların işi zor şimdi. Ben olsam, bir erkek olsam. Bırak amına koyayım, bırak, bir boku yapamıyorsun. Bir şeyi doğrultamıyorsun. Bir pozisyonu alamıyorsun ya. Bırak ben yapacağım. Dert alar. Zor zor.
Bir de imkansızlıkta olup kendi çeken var işte. O, o acı. Eh. Dur kızım ya. Lan kızım. Kırdın kalk ya. Üf. Olmuyor işte. Sen ön kamerayla çek orada.
Kurşun adres sormaz ki, yaktın beni en derinden.
Bu adam işi beceremiyor. Oğlum orada ben olacaktım var. Sana öyle mi yapılır? Ya Allah bak. Bak telef ediyor ya Allah'ım yarabbim. Bulan var bulamayan var.
Pardon. Yakına gir derken? Ama ablacığım merceğe geliyor ya. Üç film çeksin alamazsın bu oyuncu. İsmet abi bana biraz daha şap koy.
Ne olur ne olmaz abi, tedbirimizi alalım yani.
Dur dur öyle olmadı. Dur sen kamerayı tut, ben sana göstereyim. Öyle yap, daha estetik duruyor abi. Yeter abi, böyle bir bahane bulduk sabahtan beri anamı sikti. Çek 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 çek. Nereye kadar? Biz de insanız ya. Yeter. Üç kuruş maaşa göz tiryakisi olduk ya.
Bunlar ya aseksüel ya da deli gibi şap kullanıyorlar. Ha, bir ihtimal daha var. Önceden bunların gönlü alınıyor.
Evet, bravo, bravo, bravo. Öyle kal. Bravo, bravo. Aynen. Devam edelim. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar, müsaade. Tamam, devam. Devam, devam. Siz devam edin. Ben ben alıyorum. Ben alıyorum. Bravo, bravo, bravo. Bravo.
Ya amına koy.
Oğlum ne yapıyorsunuz lan?
Porno filmi çekiyor.
Ya bak kardeşim öyle değil o iş. Diklemesine değil. Hatunu yan çevireceksin ki. Tamam. Şu ses çıkmasın. Şimdi yan çeviriyorsun. Bak bitti.
Abi dur çekiyorum. <laughs> Yok lan sizi çekiyorum.
Çok saçma ulan, buradasın, dokunamıyorum, çok saçma, içim gidiyor. Sarılamıyorum, çok saçma.
Bence bu kameramanlar her türlü açıdan bakmayı bilen insanlar. Her şeyi geç görmüş, geçirmiş insanlar. Bir yandan da üzülüyorum. O sadece çekiyor yani.
Seda, porno kameramanları.
Çok merak ediyorum abi, onlar tahriş olmuyor mu?
Esra.
Yalnız ayrıntıyı vereyim. Tahriş değil tahrik. Onu demek istedi o.
Bilerek dedim. Bilerek.
Bence onlar da zaten o işten sonra kamerayı bir kenara bırakıp o ba da diyorlardır yani.
Yo Necmi abi gözünü seveyim bir tur da ben bineyim ya. Yo yeter sabahtan beri gözümün önünde çatır çutur kay.
Bak Osman yarım saattir çektiriyorsun. Çekimden sonra diyorsun sen de şey yapacaksın. Ya bu kızın hali mi kaldı Allah'ın aşkına ya? Kamera düştü. Bu kızın hali mi kaldı ya? Garip bu da garip ya Allah'ın aşkına yavaş ol. Yavaş.